Ne güzel bir gün ya. Ne güzel bir gün dedim de beni hemen hapse koymuşsunuz. Bari yemek yiyeyim. <laughs> Ay, iyi ki yemek bırakmışlar. Lan bununla doymadım doymadım. Bana yemek verin. Allah Allah. Doymadım diyorum. Duymuyor musunuz? En azından silahımı almamışlar. Aa. Bu ne lan? Lan bu ne? Lan. Anam bu gazlar ne? Boğuluyorum lan. Lan bomba mı var lan orada? Adam bomba lan. Lan. Anam. Anam. Hapise koyan sendin demek değil mi? Sendin kesin. Şimdi sen yandın. Bittin ya bittin. Ne yapıyorsun lan? Ya gelsene gelsene, kaçma. Hayır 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 hayır. Seni mahvedeceğim. Beni niye hapse koyuyorsun? Allah Allah. Döverim öyle.